Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star iki bin yirmi dörtte haftanın düello oyunları oynandı ve adaya veda eden isim belli oldu. Bu videomuzda düello oyunlarının kısa bir özetini ve adaya veda eden ismi sizinle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk turda Yaman ile Mustafa Kemal karşı karşıya geldi ve oyun sonu atışı Yaman çubuk atışı olarak seçti. Yaman aşırı konsantre bir şekilde Mustafa Kemal'e fırsat vermeden oyunu beş bir kazandı ve kendisini potadan kurtardı. Diğer eşleşmede ise Hakan ile Batuhan karşı karşıya geldi ve bu karşılaşmada oyun sonu atışı Hakan basket atışı olarak seçti. Bu karşılaşma çok daha başa baş gitti ve son sayıya kalan oyunda son sayıyı alan Batuhan düellodan beş dört galip ayrılarak kendisini potadan kurtardı. İkinci turda Hakan ile Mustafa Kemal karşı karşıya geldi ve oyun sonu atışı yine Hakan basket olarak seçti. Son düelloda Hakan daha iyi bir performans sergileyerek Mustafa Kemal'i beş dört yenerek kendisini potadan kurtarırken Mustafa Kemal adaya veda eden isim oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.